Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden sizlerle yeni bir çekimle birlikteyiz. Neredeyiz? Gönen hemen eski hastanenin alt bölgelerinde, evet, bir mahallenin içindeyiz. Gönen'e çok çok yakın, yaklaşık 3 kilometre mesafe bile yoktur. Yani Güneşli köyüne varmadan Gönen'le Güneşli arasında kalan bir bölgede kalan, hemen aradan girdiğimizde hemen sağ asfalttan sağa dönüyoruz. İki parsel sonrasında 11.300 metrekare bir tarlanın hemen yanındayız. Evet, işte biz de o tarlanın tanıtımı için geldik efendim. Böyle ilerleyelim. Tarlanın sınırlarının hemen yanından ilerliyoruz. Efendim sağ tarafımızda bir meyve bahçesi var. Ve görmüş olduğunuz gibi, evet, sulama kanallarının tam önünde. Efendim sulama kanallarının hemen bitişiğinde 11.300 metrekare, evet, bir adet tarlamız var. Ve tarlamızda pirinç ekili. Pirinç ekili olduğu için tabii ki girip de içine tanıtım, daha fazla tanıtım yapamayız ama sınırlarını bizler böyle parmak işaretleriyle şu ağaçların olmuş olduğu sınırları son ağacı görünceye kadar ilerliyor ve o ağaçları tekrar böyle istikamet olarak ilerliyor. L şeklinde dönüyor efendim. Efendim burada görmüş olduğunuz ileriki ağaçlar yine sınır ve ileriden döndüğü zaman L şeklinde ileriye doğru gidiyor. Toplamda 11.300 metrekare alana sahip efendim. Efendim bu arazimiz Destan Emlak aracılığıyla Allah kısmet nasip ederse satışa sunuyoruz. Ekranlardan seyredeceksiniz. Burası hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız tabii ki detaylı, detaylı bilgi almalısınız. Tam olarak nerede olduğunu öğrenmelisiniz. Evet, su kanalının hemen dibinde iki parsel önünde asfalta cephe başka meyve bahçeleri var. Tam iki parsel sonrasında 11.300 metrekare kadastro yolu hemen dibine kadar geliyor ve sulama kanalının dibinde. Destan Emlak aracılığıyla ekranlara taşıyacağız. Efendim detaylı bilgi için bizleri ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredeyseniz sevgi saygılarımızı Destan Emlak ailesi olarak gönderiyorum efendim. İyi günler dilerim.